Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün çok uzun zamandır ikincisini istediğiniz video ile sizinleyiz. yirmi dört saat arabada kaldık challenge.
yirmi dört saat arabada kaldık challenge.
Bence o kadar sevinme. Arkadaşlar bunun birincisinde Pınar kazanmıştı. Emin olun ki bu sefer ödül ve ceza çok daha büyük. Bunu asla Pınar'a vermeyeceğim. Vermemek için de elimden geleni yapacağım.
Bir dakika, bir dakika. Böyle bir şey yok. Her zaman biliyorsunuz ki arabalar benden sorulur diye şey diyeceğim sana. Bir dakika, öncelikle ödülümüzü söyle. Ödülümüzü çok merak
Sen bir sakin ol. Arkadaşlar ödülümüz yirmi bin T L.
yirmi bin T L.
Gerçekten bir çuval dolusu para. Ama şöyle söyleyeyim. Bu kaybeden kişinin banka hesabından kazanan kişinin banka hesabına geçecek. Yani ben kazanacağıma çok eminim. Pınar kaybederse yirmi bin T L'sine bay bay diyecek.
Arkadaşlar bilirsiniz ki ben yirmi bin lira için asla o arabayı terk etmem. Ne olursa olsun dayanmaya çalışacağım ve bırakmayacağım, çıkmayacağım. Sizlerle de beraber bunu göreceğiz zaten.
O kadar saf ki arkadaşlar. Videonun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz zaten. Bu arada hava gerçekten buz gibi.
Buz.
Bir an önce bence market alışverişimize gidebiliriz. Çünkü arabada hayatta kalabilmek için bir şeyler yememiz gerekiyor. O zaman markette birazdan sizinleyiz.
Kesinlikle. Arkadaşlar şimdi biz markete geldik, sepetlerimizi aldık.
Yollarımızın şu anda ayrılması lazım ve sadece üç dakikamız var Pınar.
Oo!
Alabildiğin her şeyi al. üç dakika sonra buluşuruz.
Hadi bakalım üç dakika başlasın. An itibariyle abimden <laughs> ayrılıyorum.
Arkadaşlar alışverişimiz başladı. Şu anda ne alacağıma dair hiçbir fikrim yok. Daha doğrusu şu anda şampuanların falan reyonundayım. Çok yanlış yerdeyim. Dakikalarım azalıyor. Doğru yeri bulamıyorum. Bir yandan da market çalışanlar çok kötü baktığı için aslında gizli gizli yapmaya çalışıyorum. Şu anda bakıyorum. Ay unların pirinçleri de oradayım. Delireceğim. Allah'ım ne alacağım ben?
Şu an ıvır zıvır alınabilecek yerlere gidiyorum. Hatta koşuyorum arkadaşlar şu an. Bakayım neler alabilirim. Şuradaki bölümlerden bir şeyler almak istiyorum. Doldurmam lazım şu an. Aç kalamam.
Şöyle dolapların oraya gitsem yok, orası da bana uygun değil. Bence abur cubur falan almalıyım. Abur cubur reyonuna doğru gidiyorum. Arkadaşlar şöyle cangalar var. Ben canga çok seviyorum. Bir tane kesin yerim.
Bir sürü bisküvi aldım. Şimdi döndüm. Başka ne alabilirim? Ben koşuyorum. Kuru yemiş falan bakalım bir. Ben biraz çikolata, çikolata, çikolata. Buradan aldım bir çikolata. Abimle karşılaştım. Hemen devam ediyoruz. <laughs> Karşılaşma bu kadardı.
İçecek falan da kesinlikle almam lazım. Su en önemli şey mesela. Hatta ben bir buçuk litrelik su almak istiyorum.
Kuru yemiş almasam mı? Bir canım mısır mısır. Canım çok pis mısır çekiyordu. Ya içecek içecek içecek. En önemlisini nasıl unuturum? <laughs> Koş koş Pınar. Bir buçuk dakika mı? Nasıl dedi? Aha, abimle burada gene karşı.
Pınar ne yapacağız? İçecek almamız lazım.
Hemen ben de ona karar vermeye çalışıyorum. Bir buçuk dakikamız kalmış, koş.
Lütfen çabuk bana da bir şey ver oradan.
Ne alacağız?
Arkadaşlar hemen gidip cips alıyorum. Orası çok kalabalık olduğu için sepetimi burada bırakıyorum.
Yok artık sen de sanem. Saniyelerimizi yedi bitirdi dakikalarımızı. Tamam, soda aldım. Soda en güzel içecek. Tamam. Son otuz saniyede ben sıraya girdim arkadaşlar. Ben okeyim.
Şöyle bir cips aldım. Hemen şuraya da gidiyorum. Kek sıralar çok güzel. Bunlardan alalım. Tuzlu. Bitti mi yoksa? Bitti mi? Bitti mi?
Hayır, almadık. Sandviç almadık arkadaşlar. Sandviç almadığımız gibi şu anda son eklediğim şeyi de çıkartmam gerekiyor zamanım bittiği için. Olsun, canımız sağ olsun ya.
Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Yaklaşık üç dakikada ne alabiliriz derken ben dünyaları almışım. Ama sorun değil abicim. Ee, ben seninle eğer aç kalırsam paylaşırım. Çünkü abim bayağı azalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar ben neredeyse hiçbir şey alamadım.
Ay evet.
Zaten o kadar üşüdüm ki bir de zaten hastayım. Ee, aynen.
Poşetlerimiz de burada bu arada. Gösteriyorum.
Ateşim falan çıkmıştı dün. Bu arada geçmiş olsun diye işinizi duyar gibiyim. İyi ki varsınız. İnşallah hemen geçer. O yüzden şu anda da çok üşüdüm açıkçası. Arabada yirmi dört saat şu anda kalacak olmak bir tık beni şey yapıyor. Böyle ısınırız, yorganlarımızı üzerimize alırız.
Heh, aynen her şeyimizi aldık arkadaşlar.
Takılırız falan.
Yastıklarımızı aldık, yorganlarımızı aldık. Her şeyimiz tam takır kuru bakır. Ben hatta bu arada terledim. Direkt üstümü çıkartacağım.
İnanmıyorum.
E tabii.
E ver ben onu bir daha üstüme giyeyim bunun üzerine.
Eh. Eğer üşüyorsan bacaklarına koyabilirsin bu arada.
Sen çok keyiflisin diyorsun ki öyle takılacağız, böyle film seyredeceğiz, yemek yiyeceğiz.
Tabii.
Ama şunu bil ki en sonunda sana tekmeyi vuracağım.
Dikkat et de ben sana o tekmeyi vurmayayım. Röveşata mata atmayayım sana. Hadi hadi aldıklarını göster. Çıkart poşetine.
Pınar bana rövaşata atıyor.
Tabii. Aldıklarını göster abicim.
Tamam.
Konuşma fazla.
<laughs> Dön bir de Pınar.
Ey. Malzemelerimiz. Arkadaşlar şimdi ben o kadar açım ki hiçbir şey yememiş gibi. İki tane mısır aldım böyle film için. Aa, sen de mi aldın?
Ben de bir cips aldım.
Ha, peki.
Evet.
Ben şöyle iki tane bisküvi aldım. Hatta pardon üç tane almışım.
Sen bayağı bir şey almışsın.
Ben bayağı aç gözlüymüşüm arkadaşlar. <laughs>
İnanamıyorum. Arkadaşlar ben de çikolata, kekstra ve şöyle canga aldım. Bunlar zaten sevdiğim şeyler benim. Hani acıkana kadar tutarlar bunlar.
Tabii ben de çikolata aldım ama abim daha çok çikolata almış, inanamıyorum.
Evet.
E tabii ki bir litre su, hatta suyu direkt yanıma koyacağım.
Ben senden daha çok su almışım.
O ne? Senin boyun kadar.
Gerçekten. Ama çok suya ihtiyacım var. Boğazım çok kuruyor şu an.
İç iç, tuvaletin gel- gelir de belki çıkarsın ilk çıkışın gibi.
Bak içmiyorum. Şu anda beni vazgeçtirdin. Arkadaşlar neticede az önce challenge'a başladık. Bunun dönüşü yok. Ve söylediğim gibi bunun part birini, ya ilk arabada kalma videosunu Pınar kazanmıştı. Bunu vermemenin imkanı yok. Gerçekten, hatta bunu kazanabilmek için elimde çok güzel kozlar olduğunu düşünüyorum.
İnanmıyorum, bir şey planladın ve beni sonumu getirmeyi planlıyor. Ama hiç önemli değil arkadaşlar.
Yo. Su falan içirtirim sana.
Ben zaten suyu içerim ama tuvalete gitmem sen gibi.
Tamam, bakacağız bakacağız. Aynen.
Arkadaşlar son olarak da şunu da göstereyim, biraz dalga geçin benimle. İçecek bulamadım ve sonunda gittim elmalı sodamı aldım. Elmalı soda benim aşkımdır, bana bize yeteceğini düşünüyorum.
Ha, bana paylaşacak mısın onu?
Yani istediğim şeyleri yaparsan neden olmasın?
Vallahi Pınar, ben ayakkabılarımı çıkartıyorum, inanır mısın? Şöyle bacaklarımın altına toplayacağım.
Ay çıkart bence de.
Arkadaşlar neticede çok uzun bu süre buradayız.
Evet.
Ee, hemen şöyle ayaklarımı da topladım.
Bu arada hava arkadaşlar kapalı olduğu için karanlık duruyor. Şu an saat o kadar erken bir saat ki.
Ama e, çok soğuk.
Çok soğuk, hava kapalı, yağmur yağıyor.
Çok soğuk. Benim psikolojim bozuldu.
Hani nefesimizle ısınacağız burada.
Evet.
Arada bir motoru çalışırız ama durduğun yerde motorun hiçbir faydası olmuyor tabii ki de.
Değil mi? Arkadaşlar ben çok üşüdüm. Arkada yorgan getirmiştik, yastık yorgan. Oradan kendime bir yorgan alacağım. Bu ne? Bu senin yastığın ya.
Ya bırak benim yastığımı ya. Ben sana veririm yorganı.
Ne?
Ah, bu benim yorganım. Bir dakika. Senin yorganın burada canım. Al bakalım.
Ver. Dondum. Ayakkabımı çıkartınca bu arada daha fena oldu.
Ay ben de ayakkabılarımı çıkartacağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kışın arabada yirmi dört saat kaldık videosu çok daha zor.
Değil mi? Çok zor.
Arkadaşlar araba sonuçta hani büyük bir kısmı cam olduğu için camlardan da gerçekten çok soğuk yiyoruz.
Hareket etmiyor. Ah. Ayağımı alayım şöyle.
Yani inanamıyorum. Çok üşüyeceğiz. Gece oldu mu daha çok üşüyeceğiz. Hadi şu anda gündüz falan bir şekilde idare ediyoruz.
Değil mi?
Ve benim üzerimde içimde sweatshirt var. Üzerimde mont var. İnanamıyorum. Yani gerçekten.
Vallahi arkadaşlar hiç umurumda değil. yirmi bin lira. yirmi bin T L.
Delirdi ama vermeyeceğim sana.
Hani benim olacak.
Bunu ben kazanacağım.
Hayır, benim olacak. Ben bu arabadan çıkmıyorum. Çıkmıyorum. Hadi bakayım.
İstediği kadar inansın, sorun yok arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Açlıktan da ha şimdi buralarda öleceğim. Bir şeyler yemem gerekiyor.
Ye ye sen.
Birazcık şöyle atıştıralım. Ben de bir şey söylüyorum. Şeyi fark ettim arkadaşlar. Yemin ediyorum videolarda o kadar çok yiyorum ki hani. Normal hayatta o kadar yiyor muyum abi?
Bence normalde o kadar yemiyorsun.
Değil mi?
Gerçekten aynen. Videolarda böyle bir senin karnın acıkıyor.
Videolarda çok yiyorum.
Bir gözün böyle aç ayı oluyorsun.
Aynen öyle. Bir anda çıkıyorum ya tadım dünyanın en...
Fark etmedi galiba söylediğim şey.
Ayı mı dedin?
Aa! Pınar!
Abi.
Pınar! Başka yorgan ver bana.
İstiyorsan ne yapayım kendinde?
Donayırım. Yok. Arkadaşlar bir de şöyle olmasın mı? Ben o kadar üşüyorum da arabadan yiyorum. Asla. Bakın donsam bile burada bunun sözünü veriyorum, inmeyeceğim bu arabadan.
Hı.
Hayır abi, şu anda bu arada beni en çok zorlayan şey, ben videoya başlamadan önce arkadaşlar lavabo ihtiyacımı karşıladım. Pınar da kar...
Ben karşılamadım mı?
Tahmin ediyorum zaten o da karşılamıştır.
Karşıladım.
Hani şu anda beni kış olduğundan dolayı ve hasta olduğumdan dolayı donuyorum.
E tabii.
Yani bütün vücudum şu anda donuyor, içim yanıyor.
<laughs>
Bu yüzden bu beni en çok zorlayacak şey ama ve lakin benim sözüm sözdür. Çıkış sebebim bu olmayacak. Hatta ben çıkmayacağım. Hodri meydan Pınar.
Ben arabada doğmuşum arkadaşlar. Annem beni...
Hadi lan orada.
Ne?
<laughs>
Annem beni arabada doğurmuş. O yüzden benim göbek bağım arabada.
O kadar.
Ben de bu arabadan çıkmıyorum. Ölene kadar buradayım.
Sabaha kadar buradayım bugün. Tamam, sorun yok. Daha yeni başlıyoruz zaten. Göreceğiz.
Hadi yemek ye.
Yemek mi yiyeyim? Ne yesem?
Hmm. İster misin?
Bir yok. Bir bisküvi istemedim.
Zaten vermeyecektim.
Ah!
Tabii.
Bugün film seyreder miyiz? Değil mi?
Hmm.
Tabii.
Laptopumuzu getirdim.
Bak yağmur da yağıyor zaten. Ya daha doğrusu yağmıştı. Şu an yağıyor mu? Camlar hep ıslak.
Evet evet yağıyor.
Görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama şu anda camlar ıslak ama herhalde anlık yağmıyor. Ama neticede ortam güzel.
Hafif hafif.
Yani dışarıda böyle yağmış yağmurumuz var. Filmimizi de açarız. Ya ben sıcak bir içecek almadık. Yanarım yanarım buna yanarım. İnsan şey alır yani. Burak kafama ne diyeyim yani. Böyle sıcak bir latte bir şey, bir kahve.
Değil mi?
E tabi. Şimdi bizim bir suyumuz var adam akıllı. Bir de sen soda aldın. Eyvah, o soda burada dura dura daha da soğur. Biliyor musun?
Kahvemiz vardı abi ya.
Başladık ki. Şu anda ekip de izin vermez çık gitmemize. Şu an gidip alamayız.
Şu anda alamayız ama e, daha sonra yemek de almadık ya adam akıllı.
Aa, bir dakika. Arkadaşlar istediğimiz zaman yemek yemeye veya kahve içmeye şöyle gidebiliriz.
Ha.
Arabadan inmediğimiz sürece hiçbir problem yok.
E tabi arabadan inmek Yasak artık.
Tabii. E ben arabadan inmeden de sonuçta yemeğimi alabilirim, kahvemi alabilirim.
Bu şeyler var. Yemekleri gidip alabileceğiniz yerler var ya, alıyorsunuz oradan sonra şey oluyor.
Ha ha. Evet. Evet evet. Bence de çok güzel.
Aynen, arabanın içinden çıkmadan yehu işte bu.
Süper.
Oh çok şükür.
Pınar ben acıktım.
Ben de doymadım, ne yalan konuşayım.
E bende bir sürü abur cubur var, verebilirim istiyorsan.
E sen benim abi şu bisküvimden yesene, çok güzel.
Tamam. Bir, bunun tadını zaten unutmuştum.
Ben de şu çikolatalısına geçeyim.
Eğer güzelse bunu yerim. Beğenmezsem kendi aldıklarımdan yerim. Pınar'ın aldıklarını tüketeyim de arkadaşlar. Sorun yok yani.
Aa, bana gece boyunca lazım olacak onlar. Hatta bir gün boyunca.
Bence lazım olmaz. Çünkü acıktığımızda seninle gidip yemek alabileceğiz.
Aslında doğru diyorsun, evet.
Aynen.
Hı-hı.
Bilemedim.
Nasıl bilemedin?
Bana bir çok güzel gelmedi.
Yok artık.
Yemin ederim. Yiyemeyeceğim. Çok kötü. Yutamıyorum.
Bir dakika, sana bir şey getirdim. Onu şimdi yapalım mı?
Ne getirdiğini söylemezsen bilemem ne olduğunu.
Gelir misin? Maske getirdim abi.
Yani genelde zaten bana yaparsın. Ee, bunu da ben genel zaten kabul ediyorum.
Tabii ki de. <laughs>
Senin ellerine teslim ediyorum kendime.
O zaman bir maskemiz var.
Bana iyi gelecek, yaralarımı saracak.
Hmm. Bu arada arkadaşlar tabii ki de maskeyi kendim için getirmedim. Abim için getirdim.
Neden?
Bir tek sana yapacağım. Ben bu makyajıma kıyamam. Ben böyle böyle uyuyacağım, böyle uyanacağım canım.
Wow. Arkadaşlar siz istediğiniz biz çektik. Bunun gibi istediğiniz bütün içerikleri yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Bu videoya kırk bin like gelirse
Bu videoların devamı da gelir arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın.
hala geçti, şu an yapabilirsiniz.
Evet, çantamda ne var?
Kızlar,
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Romanım geldi.
ay deliriyorum. Arkadaşlar bu arada yirmi dört saat arabada kaldım videosunu tek başıma çeksem yemin ediyorum hiç zorlanmam. Ama Pınar'ın bu şeyi şu anda <laughs> söylediği şarkılar,
Allah senin belanı versin lan.
Bir şey söyleyeceğim. Bensiz nasıl bir zevk alabilirsin? Sen hayattan bensiz zevk alamazsın.
şaka yapıyorum ama daha uzun kalabilirim.
Belki uzun kalırsın ama bensiz zevk alamazsın.
Kesinlikle. Ben nereye sen oraya.
Evet. Bir adet laptopumuz çıkıyor arabanın içinden ve buz gibi abi. Ellemek ister misin? Hani arabanın içinde donmuş.
Ay bu ne ya?
Klima. Dur bunu sonra alacağım. Ondan önce tabii ki de maskelerimiz.
Ben seçebilir miyim?
Tabii ki de. Zaten sana yapacağım için sen seçmen gerekiyor.
Şöyle bir bakayım diğerine de.
Onu çek, onu çek.
Sanki çok göstermiyor. Onu şey, <laughs> onu kullanmamı istemiyor gibisin.
Evet.
Tamam, öndeki.
Oley, zürafayı seçiyor abim. Yes. Bugün zürafa alacak.
Çok...
Üf, bir kokla bakayım.
Ay, ay, ay.
Zehir, zehir. <laughs>
Hani gerçekten zehir eşittir nedir? Budur arkadaşlar. Ah!
Uuu.
Buz gibi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Hasta olacak suratların.
Ay buz gibi.
Aşkım dur, sakin ol. Gözüne gelmemesi için çabalıyorum.
Ah, gözüm biliyorsun çok hassas.
Öbür tarafını dön, öbür tarafını dön.
Gözüm çok hassas benim.
Tamam tamam, gözüne getirmiyorum. Dur üfleyeyim de geçsin.
Buz gibi.
Dur dur dur, sakin ol.
Pınar beni hasta edip buradan çıkartmaya çalışıyor.
Gözlerine gelecek, gel. Çok konuşma.
Sen beni hasta edip buradan çıkartmaya çalışıyorsun.
Aşk olsun.
Ne aşk olsun buz gibi maske.
Çok iyi fikir verdi bana şu anda.
Aa, dondum.
Bu şimdi senin yüzünde yarım saat, bir saat kalacak.
Bu ne ya? Asla yarım saat bir saat tutmam. Sen kafayı mı yedin?
Zaten yalan söyledim. Belki yersin de tutarsın diye.
Ha yok abi, imkanı yok. İki dakika tuttum, öp başına koy.
Battaniyem kirlendi ya. Allah'ım ya, şu poşet çöp olsun.
Battaniyen kirlendi. En iyisi mi sen ne yap biliyor musun? Eve git battaniyeni yıka. Aa!
Allah Allah.
Niye? Çok mantıklı değil mi?
Abi bana peçete verir misin şu torpidodan? Ellerim yapışık.
Veremem. Çık dön buradan al.
Oradan dönüp niye alayım? Enayi miyim? Burada şey yok mu? Bir dakika, torpidomdan ne çıktı? Makyaj malzemeleri.
Ee?
Sana makyaj yapacağım bakımından sonra diyormuş.
Ah yapar.
Ay abi güldürme ya.
Ne kadar neşelendin ya.
Ay çok neşe.
Çıkart şunu yüzümden. Gerçekten çıkart Pınar.
Ay bir şey biraz daha kalsın ya.
Hayır, üşüdüm. Ay hadi çıkart. Dondum, dondum, dondum.
Hadi bari.
Ay arkadaşlar.
Abimin yüzünü satıyorum arkadaşlar.
<laughs>
İkinci yüzü burada. Satın almak isteyenler aşağıya link bırakıyor.
Açık arttırma.
Açık arttırma.
Ben yüz dolar veriyorum. Satıyorum. Saat e, iki yüz dolar vermedin.
Sem.
Demek ki hiç değerim yok senin için.
Senin yüzünü sileyim, dur. Bekle.
Cevap bile vermedi bana.
Bir dakika, ne?
Islak mendille silme.
Neyle sileceğim?
Daha da soğuk. Kuru mendille.
Kuru mendilimiz yok.
Yemin et.
Senin çantanda varsa vardır valla.
Asla yok benim çantamda.
Nasıl yok?
Yemin ediyorum yok. Bitti. Elimle silsem şöyle.
Bir dakika dur. Elinle silme ayol.
Ay çok ıslak.
Sakın battaniyeme sürme.
Çok ıslak.
Sakın battaniyeye sürme.
Onu ne yapalım? Bir şey yapalım. Aa! Bak bu kazak. Kazağıma bir şey olmamalı bence canım.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum. O yüzden.
Ha. İyi bari ama sen benim suratımla böyle oynadın.
Ee?
Ee, kaşınıyorsun.
He?
Vallahi bir bakarsın yüzümü yapıştırmışım seni.
Abi kötü bir şey yapmadım ya. Kötü bir şey yapmışım gibi söylemiyor musun? Sinirim bozuluyor.
Five hours later.
Abi ben gerçekten çok sıkıldım.
Çık arabadan git o zaman.
Bak şimdi bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Yastığımı falan da aldım arkaya. Rahattayım ben. Konforluyum. Sıkılmış olabilirim. Ama bu çıkacağım anlamına asla gelmiyor. Ben dedim ki sonuna kadar buradayım. Savaşacağım abimi çıkartmak için. Her şeyi yapacağım ki hasta kendisi biliyorsunuz. Neler neler var aklımda. Ne fikirler var da.
Ay neler varmış.
Sabır. Sabrın sonu selamettir. Bunu çok iyi biliyorum. O yüzden abicim güzel günlerinin, dakikalarının keyfini çıkart. Ne olacağını bilemezsin.
Pınar. Sen de aynı şekilde.
Ha? Ben vallahi arkadaşlar sıkıldığımı söyledim. Şu anda da alıyorum laptopu, film izleyeceğim.
Hadi tamam beraber seyredelim bari.
Gerçekten.
Vakit geçsin. Daha hava kararmadı.
İyi hadi gel birlikte izleyelim o zaman. Arkadaşlar ben Kore dizileri hastasıyım. O yüzden Kore dizisi açıyorum şu anda. Abime de zorla izleteceğim.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu diziyi ilk defa izleyeceğim.
<clears throat> Tabii. Gördün mü sen?
İnanmıyorum. Sonunu böyle beklemiyordum gerçekten. Bayağı güzel.
Ne yakışıklısın sen de, yeter artık.
Pınar keserim seni ha.
<laughs> Aa, ben bir tane böyle Koreli istiyorum.
Kendine gel. Sinirlenme yükleniyor.
Kore'ye gidince bulacağım.
Daha da fena şu anda. <laughs> Sinir katsayısı yükseliyor.
Tamam tamam. Of arkadaşlar, ben artık gerçekten dondum. Dondum ve acıktım açıkçası. Şu ıvır zıvırlar benim midemi bulandırdı. Abi artık gidip böyle adam akıllı bir şey yemeye ne deriz?
Ben okeyim. Ben biliyorsun ıslak hamburger çok severiz seninle.
Hı.
Zaten bizim yirmi dört saat arabada kaldığımızın da bir klasiği.
Değil mi? Bir bakalım.
Gerçekten çok güzel gidiyor.
Değil mi? Bir bakalım ne var ne yok.
Bence gidebiliriz.
Ben şuraları hemen toparlayayım. Arkadaşlar bu arada film bittikten sonra biraz kestirdik. Zaten havada karardı. Işığımızı da yaktık burada. Şimdi artık yola çıkmanın zamanı ve ayaklarım dondu. Buz gibi.
O kadar güzel uyuyordum ki. E Pınar sabahı görmeyeyim diye beni uyandırdı.
E tabii ki, tabii ki.
Olsun da e, hiç sorun değil arkadaşlar.
Hemen koltuk ayarları. Hemen koltuk ayarları. Arabayı çalıştırıyorum.
Hadi bakalım.
Çalıştırdık.
Bayağı yemek almaya gidiyoruz. Ama arabadan inmeyeceğiz.
Yemek almaya gidiyoruz.
İnemeyiz. Ya da sen inebilirsin.
Dur abi. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Değil mi?
Kemerini tak sen.
Kemerimizi takalım. Evet. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Gerçekten ben de acıktım ama ben Pınar kadar acıkamadım. Ne de olsa işten biraz kapalı.
He.
Ama sorun değil. Sen acıktıysan yiyebiliriz.
E tabii ki de yiyeceğiz. Öldüm açlıktan.
Götür beni şoförüm.
Şoför bey. Çık önümden! Gerizekalı! Şimdi zurnanın zort dediği yere geldik arkadaşlar. Biz ıslak hamburgercinin önüne geldik ama şu an abiyi arayıp bir şey rica etmem gerekiyor. Abicim bundan bundan istiyoruz. Bize acaba arabaya getirebilir misin? yirmi dört saat arabada challenge'ın ikincisini çekiyoruz diyeceğim.
Tabii ki YouTuber olduğumuzu, Pınar ve Burak olduğumuzu da söyleyeceğiz. Bence ondan sonra zaten bizi kıracağını düşünmüyorum.
Kesinlikle ben de düşünmüyorum ama biraz utanıyorum aramaya. Ne diyorsun?
Değil mi? Vallahi. Hadi Pınar sen yaparsın.
Of! Hadi arayalım o zaman. Şimdi internetten numarasını buldum arkadaşlar. Arıyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Alo merhabalar. Ee, ben sipariş verecektim ama siparişim direkt sizin dükkanın önündeki araba. <laughs> Ya biz YouTuber'ız da video çekiyoruz abi. Rica etsek hani arabadan inemiyoruz. İnen kişi kaybediyor. Bizim bir e, siparişimizi arabaya getirme şansınız var mı diyecektim. E, mavi bir araba var. E, mavi Clio aynen.
Mavi Clio.
Ben hemen siparişi söyleyeyim mi? Ne yiyoruz abi?
Ben bir tane ıslak yiyeyim ben.
İki ıslak mı? Tamam, ben de bir tane ıslak alayım. Bir de patates kızartması olursa kafidir bizim için. Evet evet tamamdır. Hoşçakalın, teşekkür ederiz.
Ay süper, bu arada beklediğimden çok daha iyi bir tepki verdi gerçekten.
Ay süper. Kesinlikle bu arada.
Evet.
Çok gerilmiştim. Çok iyi oldu şu an bu.
Değil mi? Süper.
Aha geliyor abi.
Yemin et.
Senin camını açıyorum Allah sen al.
Dur bekle.
Parayı mı çıkartacaksın?
Cüzdanımı çıkartayım. Evet, çantam nerede?
Bilmiyorum. Şu, şuraya köşeye koydum.
Merhaba. Bir saniye hemen cüzdanımı buluyorum.
Şu köşeye koymadın mı?
Karttan ödeyeceğiz.
Abi sen ver. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
Al sen kartını. Arkadaşlar yemeklerimiz geldi.
Yes.
Deliriyorum. Yani kokusu şu an vurunca ne kadar acıktığımı şu an bir daha fark ettim.
Evet, ben de.
Bence bir an önce tekrar bir yere çekelim ve şu yemeğimizin tadına varalım.
Aynen öyle. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, arabamızı park ettik. Artık sonunda yemek yiyebileceğimiz yere kavuştuk. Yemeklerimize kavuştuk.
Bayılacağım, bayılacağım.
Çok güzel, çok mutluyum.
Çok açım, çabuk ver. Bu arada gece yarısı hamburger yiyecek olmamızın saçmalığı.
Hemen, hemen. Ay sorma abi ya. Abi ya. Al buradan sen aşkım bir tanesini.
Ha.
Ben hemen patatesimizi hazırlayayım. Of of ne güzel duruyor. Şunların güzelliğine bakın. İşte en sevdiğim arabada yemek yemek.
Ben aldım.
Ben de alacağım, dur. Biraz tuzsuz abi.
Hmm, hmm.
Azıcık tuz atacağım buna. Nasıl, güzel mi?
Evet, tuzu arabaya döktü.
Yemin et. Hmm, hmm.
Bayağı iyi.
Bekle. Ben de aldım.
Tutarken sadece boğazıma batıyor. O yüzden zor yutuyorum.
Şaka yapma.
Çok iyi.
Sen yeme o zaman kadar.
Sana vereyim istiyorsan. Aç kalayım da açıkta kalayım.
Bana ver bana.
Aa.
Gözlerim kayıyor. Bunlar bir şey ya. Aşık oldum. Şu an var ya.
Arkadaşlar acıkmamız normal ama.
Değil mi?
Cidden bayağı saat geçti. Artık gecenin bir yarısı. Ve Pınar'ı hala çıkartamadım.
Tabii.
Deliriyorum.
Ben de seni çıkartamadım henüz.
O da beni çıkartamadı.
Ya hasta hasta utanmadan savaşıyor.
Evet.
Bunu nasıl beceriyor anlamıyorum.
Pınar, ben <laughs> videonun başında söyledim.
Hı.
Bunu sana vermeyeceğim.
Hı. Ben yemeğimi yedim ya.
Ha.
Daha bir şey istemem.
Öyle mi?
Tabii.
Kendine geldin.
Hı hı.
Bu tok karnına nasıl uyuyacağız?
Yapma.
Ya da bir bakmışsın uyuyamadan buradan kış kış olmuşsun.
Abi böyle bir şey yok.
Bilmem.
Ya nereden çıkartıyorsun? Ne var aklında? Doğru söyle.
Bir şey yok canım, belki tuvalete ihtiyacın gelir, bir şey olur.
Vallahi o kadar soda su içmeme rağmen hiç tuvaletim gelmedi.
Bakalım, sen yine de büyük konuşma.
Değil mi? Evet. Çok şükür yemeğimiz bitti arkadaşlar.
Çok iyi geldi gerçekten.
Aynen. Ben artık böyle bir yatak moduna falan girmek istiyorum.
Çok uykum var.
Benim de.
Ama uyursam belki sen beni kapıdan aşağı itersin. Yapar mısın öyle bir şey?
E, yapabilirim. Kurdun aklına kuzuyu soktu çünkü.
Uyumak yok. O zaman uyumak yok.
Demek öyle.
Sen şimdi çıkmayacak mısın?
Çıkmayacağım abicim.
Emin misin?
Eminim.
O zaman kozumu oynuyorum.
Ne kozu abicim? Nasıl yani? Ne yapacaksın?
Maskeler takılsın.
Niye maske takıyorsun?
Bilmem, biraz hastayım ya, bir takayım dedim.
Bak abi bak ne planlıyorsun?
Hayır hayır.
Gözünü seveyim ha.
Hiçbir şey. Evet.
İnanmıyorum sana. Niye böyle bir şey yaptın?
Neden mi yaptın? Gerçekten bunu mu soruyorsun?
Abi. Bak. Abi!
<laughs>
Ya boğazıma kaçtı geri zekalı mal.
İşte böyle yapılır bu iş.
<coughs>
Hadi çık, yoksa boğulacaksın.
Ya ne? Ne yapma?
Hadi çık. Hadi çık. <coughs> Çık. Duramazsın burada. Çabuk.
Arkadaşlar!
Çabuk.
Dayanamıyorum.
Çıktı. Ki...
Ay! Zehirlendim. Arkadaşlar ben bayağı bir zehirlendim. Hava dışarı çıksın diye çok çabaladık. Bu soğuk havada da ne kadar çok durabilirsin ki dışarıda. Yani artık gene arabanın içine girdim en son.
Kaybettin zaten.
Kaybettim. Evet. Dediklerimi bir bir yedim yuttum.
Ha.
Ama hiç sorun değil arkadaşlar. Bunun üçüncüsü de gelir, dördüncüsü de gelir. Siz yeter ki like atmayı unutmayın. Ben diğerlerinde göstereceğim ona bunu. Dünya kaç bucak olduğunu.
Arkadaşlar arabada yirmi dört saat kaldık içeriğinin üçüncüsünün ileride gelmesini istiyorsanız bu videoya kırk bin like atmayı unutmayın.
Atın aşklarım. Atın.
Evet, gördüğünüz gibi aklımı şeytanlıklara kullandım. E ben hastayım zaten. Pınar beni çok daha kolay çıkartırdı. Dedim ki ne yapmam lazım? Evden gelirken çantama en sevmediği kokuyu koydum. Ve Pınar'ı çıkarttım.
Şu an genizlerimde oldu.
Yani aklımdaki her şey, aklımdaki her şeyi başarmış oldum.
Nefes alamıyorum.
Plan tıkırında ilerledi ama inan ben de çok kötü oldum.
Çok rahatsızım şu an.
Benim o öksürüklerimi duydun mu? Ben de zehirlendim. Maske olmasına rağmen bile bir tık korudu.
Gerçekten.
Pınar tabii o konuda daha şanssızdı.
Aşkolar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyoruz.
Hepinizi çok öpüyoruz.
Ben kazandım.
Öcünü alacağım, öcünü.
<laughs> Kolum acıdı.